Tabii ülkedeki tüm vatandaşlar hepimiz bir yandan bu vahşete akıl sır erdiremiyoruz ama bir taraftan da Yeni Doğan çetesini çökerten savcı Yavuz Engin'i konuşuyoruz. Büyük saygıyla. Savcı Engin'in odasına gelip tehditler savuran o çete üyesi Mustafa Kemal Zengin, benimle fotoğraf çektir sayfanda paylaş, bir Allah'ın kulu sana dokunamaz demişti o tehdit konuşmasında. Savcı Yavuz Engin'den Yeni Doğan çetesine yanıt gibi bir fotoğraf geldi. Gelin bakalım ayrıntılarına.
Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi?
Çocuklarıyla, eşiyle, kendi canıyla tehdit edildi. Hatta o tehdidi yapan çete üyesi benimle resim çektir paylaş dedi.
Benimle bir resim çektireceksin, misafirim geldi diye. Sayfanda yayınlayacaksın. Sana Allah'ın bir kulu dokunamaz.
Bu sözleri sarf eden o çete üyesi adliyeden ters kelepçeyle çıkarılırken tam da bu noktada duran savcı Yavuz Engin'in verdiği poz sözlerine cevap oldu. O çete üyesi bu kez kafası eğilmiş ters kelepçeliydi. Daha birkaç gün önce odasında tehdit ettiği o savcı ise dimdik karşısındaydı.
Ne söyleyeceksiniz?
Türkiye'nin yüreğini yaktı Yeni Doğan çetesi. 35 yaşındaki Cumhuriyet Savcısı Yavuz Engin o çeteyi çökertebilmek için uzun zamandır çalışıyordu. Ancak süreç içerisinde savcı tehditler almaya başladı. Üstelik sadece kendisiyle ilgili de değil, ailesi de o çete tarafından tehdit ediliyordu. Memleketi Bolu'ya gittiği günde çete savcının telefonuna mesaj gönderdi. Hoş geldiniz diyerek her adımını takip ettiklerini gösterdi. Savcı da cevap olarak 16 mermim var, hepinize yeter dedi. Daha sonra savcı Yavuz Engin taktik değiştirdi. O çete üyesine görüşmeyi kabul ettiğini ancak güvenlik gerekçesiyle görüşmeyi adliyedeki odasında yapmak istediğini söyledi. O çete üyesi sevindi, eline bir koz geçmiş gibi düşündü. Ancak o sırada savcının odasına çoktan gizli kameralar yerleştirilmişti. Bundan habersiz çete üyesi Mustafa Kemal Zengin de görüşmeye geldiğinde önce tehdit etti, sonra da Yeni Doğan çetesi için talepte bulundu.
İçeridekini çıkartabildiğin kadar erken çıkar, sal gitsin.
O görüşme sırasında savcı çok dikkatli, çok temkinliydi. Yapılan tüm tehditlere sessiz kalıyormuş gibi göründü. Çünkü esas amacı bir an evvel o Yeni Doğan çetesinin foyasını ortaya çıkarmaktı. Öyle de oldu. Sonunda o çete üyeleri demir parmaklıklar ardında. İnsanların bir nebze de olsa yüreğine su serpen o çetenin tutuklanmasıyla birlikte bir de bu fotoğraf karesi oldu.